Merhaba çocuklar, ben Benan öğretmen. Bu süreçte evlerimizde kalmaya devam ediyoruz. Sizler için somut olmayan kültürel miraslarımızdan Ebru sanatı eşliğinde Anadolu masallarını anlatacağım. O halde evime buyurun.
Vefalı Ağaç. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, bir zamanlar bir balıkçı köyünde yoksul bir kadın tek kızıyla birlikte yaşarmış. Köyde basit bir yaşamları varmış. Kadın kendisini büyük bir sevgiyle kızının eğitimine adamış. Kızı büyüdükçe ona verdiği sevginin, gösterdiği ilginin karşılığını görüyormuş. Genç kız iyi yürekli, merhametli, herkese karşı kibar ve nazikmiş. Gel zaman, git zaman, kadın artık yaşlanmış ve kızın babasından kalan para da gittikçe tükeniyormuş. Bu yüzden küçük kız annesine yardım etmek için çalışmaya karar vermiş. Her sabah şafakta yola çıkar, akşam olmak üzereyken eve dönermiş ve şehirde aldığı yiyeceğin yarısını ayırıp annesine getirirmiş. Yol zahmetliymiş. Özellikle de kışın. Sonbaharda fırtınalar esermiş ama küçük kız aldırış etmez, neşeyle sıçrar, ormanda tüm gördüklerini içine sindirmeye bakarmış. Her kuş yuvasını, yeni açan her çiçeği tanırmış. Ama özellikle köyle şehrin tam ortasında bulunan koca ağaçla ilgilenirmiş. Ağacın geniş dalları çevreye yayılır, gövdesi ta uzaklardan seçilirmiş. Küçük kız onu görünce yolun yarısına geldiğini anlarmış. Derken ağaca bağlanmış. Hava nasıl olursa olsun, ister kar yağsın, ister güneş parlasın, ağaca yaklaşıp ona gününü nasıl geçirdiğini, şehirdeki yenilikleri, bahçesinde hangi çiçeğin açtığını anlatmak onda hoş bir alışkanlık haline gelmiş. En çok da bacakları ağrıdığı için güçlükle yürüyen annesinden söz edermiş. Annesinin yaşamını kolaylaştırmayı ne kadar istermiş. Böyle konuşurken bir yandan ağacın çatlamış kabuğunu okşar, rüzgarın kökleri üstünde biriktirdiği kuru çalıları toplarmış.
Üç yıl boyunca küçük kız gün be gün ağaçla konuşmuş. Zamanla onun kendisinden tamamen farklı bir varlık olduğunu unutmuş. Ağaç dertlerini açtığı, tüm sevinçlerini paylaştığı tek dostu haline gelmiş. Bir akşam her zamanki gibi annesinin yiyeceği ile eve dönüyormuş. Arkadaşıyla buluşacağına sevinerek gözleri hep ileride yürüyormuş. Gökte kara bulutların toplandığının ayrımına varamamış. İlk damlalar düşmeye başlayınca koşup ağacın sık yaprakları altına sığınmış. Yağmur bütün gücüyle yaprakları dövüyormuş. Küçük kız ağacın altına iyice sığınarak yağmur sesini dinlemiş. Birden yağmur damlaları arasında çok hafif bir ses işitmiş. Sevgili küçük kız, ayrılmamızın zamanı geldi. Üç gün içinde padişahın oduncuları gelip beni kesecekler. Gövdemden gemi yapacaklar. Üç ay içinde gemi kızaktan indirilecek ve padişahın da katıldığı büyük bir tören yapılacak. Bu vedalaşma anında sana dostluğun ve yakın ilgin için teşekkür etmek isterim. Temiz yüreğim beni derinden etkiledi. Ama en saygıdeğer yanın yaşlı annene özveriyle bakman. Dostun olarak sana yardım edeceğim. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Görevli geminin suya indirilmesi emrini verdiği zaman dünyada hiçbir güç beni yerimden kımıldatamayacak. Sonunda padişah beni suya indirecek olana büyük bir ödül sözü verecek. Ama bu da işe yaramayacak. Sen yanıma yaklaşıp ben dostum, sana geldim diye mırıldanınca gemi kendiliğinden suya kayacak. Hoşça kal sevgili dostum. Hep böyle kibar ve iyi ol. Ağaç sözlerini bitirir bitirmez yağmur dinmiş, hava açılmış. Küçük kız pek şaşırmış. Rüya görmüş olmalıyım. En iyi dostum da olsa ağaç konuşmayı bilmez, demiş kendi kendine. Sonra ağacın gövdesini sevgiyle okşamış ve evine doğru koşmuş. Ertesi akşam yine ağacın yanında durmuş küçük kız. Biliyor musun, demiş soluk soluğa. Dün kötü bir rüya gördüm. Rüyamda seni keseceklermiş ama bu sadece bir rüya. Sana hiçbir şey olmayacağından kesinlikle eminim. Sonra ben kimle konuşurum, demiş. Kız evine dönerken dostunu uzaktan görmek isteyince kocaman gövdesini görememiş. Korku ve endişeyle koşmaya başlamış. Ama ağacın yerinde yerler esiyormuş. Ağacın bütün söyledikleri gerçekleşmiş. Bütün köy bir anda ustalarla dolmuş, gövdesini biçmiş, düzlemiş, kirişler çıkarmış. Sonra köyün uzağında, sahilde büyük bir gemi yapımına başlamışlar.
Aradan üç ay geçmiş ve sonunda geminin suya indirileceği gün gelmiş. Padişah ve tüm köy halkı oraya toplanmış. Fakat o da ne? İşçiler var güçleriyle gemiyi itince ipler kopacak kadar gerilmiş ama gemi bütün ihtişamıyla kımıldamadan duruyormuş. Suya indirilmedikten sonra bu kadar görkemli gemi ne işe yararmış? Herkes el birliğiyle gemiyi suya indirmeye çalışsalar da olmamış. En sonunda padişah büyüyü bozup gemiyi suya indirmeyi başaracak olana büyük bir ödül söz vermiş. Bütün ülkede güçleriyle nam salmış bir sürü insan duyuruya cevap vermiş. Kurnaz büyücüler, düzenbaz üfürükçüler bile. Her biri kendi tarzında denemiş ama kimse başaramamış. Gemi sahilde duruyor, ağaç ve güneş kokuyormuş. Kimse onu suya indiremiyormuş. Küçük kız köy halkının arasında duruyormuş. Ağacın öğüdünü yerine getirip getirmeyeceğine karar verebilmek için olayları gözleyerek düşünüyormuş. Onca yabancı, onca güçlü erkek denemiş. Başaramamış. Küçük kız yeltenmiş ama seyirciler çelimsiz bir genç kızın gemiyle boy ölçüşmeye kalktığını görünce onunla alay etmişler. Dostunun söylediklerini düşünüp sözlerinin bir bir gerçekleştiğini görünce cesaretini toplamış, geminin önüne doğru ilerlemiş. Yerlere kadar eğilmiş ve "İzin verirseniz gemiyi bağlayan büyüyü bozmayı bir de ben denemek isterim" demiş. Hiçbir olasılığı göz ardı etmek istemedikleri için kabul etmişler. Küçük kız utana sıkıla gemiye yaklaşmış. Elini uzatmış ve alçak bir sesle "Benim, senin küçük dostun." Heyecandan o kadar alçak sesle konuşuyormuş ki sözleri anlaşılmıyormuş. Herkes olacakları görmek için olayları dikkatle izliyormuş. O zaman küçük kız biraz sakinleşmiş. Daha yaklaşmış, gemiyi okşayarak "Ben senin dostunum, sana geldim." Bu sözleri söyler söylemez gemi kendiliğinden harekete geçmiş ve ağır ağır suya kaymış. O zaman bir sevinç kopmuş. Herkes küçük kıza hayran kalmış. Padişah onu yanına çağırtmış ve ödül olarak ne istediğini sormuş. Küçük kız padişaha ağaçla dostluğunu, onun kendisine nasıl yardım etmek istediğini, ona ne kadar vefalı olduğunu, kendisini ve annesini anlatmış. Sevimli ve alçak gönüllü kız padişahın çok hoşuna gitmiş. Onu bol bol ödüllendirmiş. O günden sonra annesiyle bolluk ve mutluluk içinde yaşamaya devam etmişler. Masalımız burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın başına, diğeri masalı dinleyenlerin başına, üçüncü elma ise vefalı dostun kıymetini bilen herkesin başına.